Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Ayakkabı çık.
Bebek hani yoksa...
Bu ani ve emrivaki ziyaretinizi neye borçluyuz?
Ömerciğim, yarın bebeği hastaneden çıkarınca buraya getirmeyi gerçekten düşünmüyorsunuz, öyle değil mi?
Nesi var buranın? Ha beşiği mi söylüyorsun? Ya bu zaten gelip geçici. Yani mavi ama bebek büyüyünce zaten sığmayacak buna. Biz pembesiyle değiştiririz. Bu geçici yani.
Aynen. Mavi ya da pembe ne fark eder ki? Sonuçta bebek içinde huzurlu uyusun. Tertemiz beşik.
Aynen.
Bakın çocuklar. Akıl var, izan var. Sizce burası bir insan evladının yaşaması için uygun bir yer mi? Biraz mantıklı olun Allah aşkına.
İnsan evladı mı? Biz neyiz burada baba? Uzaylılar mı getirdi bizi buraya? Biz burada gayet mutluyuz, huzurluyuz.
Baban öyle demek istemedi Ömer. Yani bizim evde bebek için hazırladığımız şartları bir görseniz. Yani biz seni pamuklar içinde büyütmüştük.
Çok iyi yaptınız anne. Dünyadan kopararak.
Kıymet bilmek başka bir şey tabii. Nereden bilecek ki?
Reha bir dakika.
Bundan böyle düşüneceğimiz bir tek şey var. O da küçük kızınız. Daha önce ne yaşandıysa hepimiz unutmak zorundayız.
Biz de kızımızı düşündüğümüz için burada yaşamaya karar verdik anne. Biz burada gayet mutluyuz, huzurluyuz. Kızımızı da bu duygular içinde büyütmek istiyoruz. En azından okul bitinceye kadar.
Ay bu romantizmi bırakın lütfen, biraz gerçekçi olun. Hani bizi de üzmeyin.
Asıl siz bizi üzmeyin anne. Bizim adımıza kararlar alıp dadılar tutmaktan vazgeçin. Biz kızımızı kendi şartlarımızla büyütmek istiyoruz. Daha fazla ısrar etmeyin.
Aa, sen nereden çıkardın benim dada tuttuğumu?
Kuşlar söyledi.
Elma yer misiniz? Elma, portakal da var sulu sulu.
Benim anlamayacağımı mı zannettin ya? Ben seni yeterince tanıyorum anne, merak etme.
Elma yer misiniz? Portakal da var sulu sulu.
Bir teklifim var. Eğer bu hippi özentisi hayatı bırakıp bizimle birlikte, bizim evde ve en az 5 yıl yaşarsanız size tam 5 milyon lira vereceğim.
Şu kadarcık tereddütüm vardı, sayende o da gitti baba. Sağ ol. Bugün neden sizinle yaşamamamız gerektiğini bir kere daha anladık. Sağ ol. Sağ ol gerçekten. Bizim hayatlarımız satılık değil baba. İstediğin gibi kontrol edemezsin bizim hayatımızı. Şimdi izin verirseniz ders çalışmamız gerekiyor.
Arada torunum olmasaydı sana söylenecek çok güzel bir söz vardı ama dua et ki torunum var.
Sağ ol. Çok incesin. Teşekkürler.
Kalk Nadide, kalk, kalk gidelim. Bunlar da derslerini çalışsınlar. Belki biraz olsun akılları başlarına gelir.